Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün her gün güncel standart yaptığımız videolar gibi öncelikle altını, doları, sonrasında BTC'yi teknik olarak bir kontrol edeceğiz. Günlük yapmış olacağımız, yapacağımız işlemler hakkında konuşacağız ve videomuzu bitireceğiz. Şimdi gram altından başlayalım. Gram altın burada çanağını tamamlamak üzere arkadaşlar. Gram altın çanak hedefi 530-540 dolarlar. Ama tabi gram altın burada çanak hedefini buradaki 525'lerden de tamamlama ihtimali var. Çanağı tamamladıktan sonra gram altının buradan kulbunu yapmak için takribi 0.38 desteğine kadar burada düşme olasılığı yüksek arkadaşlar. Yani burada bir trade etme imkanı olan isteyenler, yani trade etmek isteyenler buralardan değerlendirip aşağıdan ortalama düşürüp gram arttırabilirler. Yani tabi burada kulp için derinleşme ihtimali de var. Yani kulbun daha derin olma ihtimali de var. Tabii ki de burada yukarıda sattığınız malı bir kez tek seferde değil, yine parçalı parçalı geri almanız gerekiyor. Tabii yukarıda satıp satmamak da sizin kararınız. Ama burada benim gördüğüm bir çanak kulp formasyonu var. Çanak kulp formasyonu onaylandıktan sonra ve çalışmaya başladıktan sonra gram altının hedefi 680-670 TL aralığıdır arkadaşlar. Buraları yani ben zaten ucuzdan aldım, hani ilgilenmem önemli değil diyen arkadaşlar için söylüyorum. Günlük grafikte gram altın hedefi 680-650 TL falan. Yani ben beklerim, benim için acele yok dediğiniz senaryoda gram altın buralara kadar çıkacak arkadaşlar. Eğer bu formasyonu bozmazsa, yani bu formasyonu bozarsa tabii tekrar konuşuruz. Yani sonuç olarak günlük videolarımızı güncelliyoruz. Piyasalarımızı günlük kontrol ediyoruz. Dolara geçelim. Dolarda da aynı görüntü var. Yani burada bir çanak yaptı. Çizmiş olduğumuz çanaktan red yedi. Şimdi burada bir trend var. Çizmiş olduğumuz bu trendi yukarı doğru ittiriyor ama burada genel görünümde aslında bir kulp oluşturmuş gibi. Yani küçük de olsa bir kulp oluşturmuş gibi. Yani buradan çanağını yapmış. Buradan da aynı şekilde kulbunu yapmış gibi arkadaşlar. Tabii bunu daha da derinleştirebilir. Bir daha yapabilir. Bir daha yapabilir. Şimdi burada sansasyonel bir şey olabilir ama doların uzun vadedeki hedefi, tabii bu formasyon çalışırsa geçerli. Uzun vadede doların hedefi arkadaşlar şöyle çizelim. 10 TL aslında normalmiş yani çok da yüksek değilmiş. 10 TL gibi doların bir rakamı var. Yani uzun vadede dediğim yılbaşı falan yani. Öyle çok uzun bir vade değil. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar verdiğimiz destek rakamlarından parça parça alabilirler. Ya da buradan alıp düştükçe ortalamalarını düşürebilirler. Hani biz doları çok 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 ucuz fiyatlara aldık. Düşse de ben şahsım adına söylüyorum. Düşse de beni etkilemez bir düşüş olur. Yani ortalama düşürmeye bile uğraşmam. Gerçekten çok uygun fiyatlar. Hani benim elimde yıllardır var. Tabi trade ediyorum. Ben de alıp satıyorum. Ama buralar tabi trade etme yerleri değil. Hani en fazla desteklere düşerse ortalama düşürmek adına yüksek fiyattan alanlar için bir fırsat olarak görürüm ben buraları. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar desteklerden alım yapıp Yukarıdaki hedefi hedefleyebilirler. Ben şurada aralara ara hedeflerini de koyayım. Doların. Burası da kırması gereken fiyat zaten. Çizmiş olduğum hedefler de doların ara fiyatları arkadaşlar. 8.83, 9.28 ve 10.02 nihai hedefi. Bu formasyon çalışırsa tamamlandıktan sonra, en azından ikinci hedef tamamlandıktan sonra tekrar bir yeni bir formasyon ararız. Yani buradan nereden trade edebiliriz diye tekrar bir formasyon ararız. BTC'ye geçelim. BTC günlük senaryoda bir obo söz konusu. Yani burada bir devasa bir obo var ama bu obo çalışırsa yani gideceği yerler burada zaten grafiğimizde belirttik. CME vadelilerinde gördüğümüz iki adet gap var saatlikte. Gapları işaretledik. Bu gaplar %90 ihtimalle kapanır. Yani fiyatın buralarda gapları var. Yani tabi bu gaplar mutlaka kapanır ama fiyat 100.000 dolara gittikten sonra kapanabilir. Buradan da kapanabilir. Yani orasını kimse bilemez. Eğer düşerse, yani buradan bir düşüş başlarsa, ki ben öyle düşünüyorum. Yani ben hala yükselişin başladığı düşüncesinde değilim. Daha önceki videolarımda üstüne basa basa söylüyorum. 42.500, 43.300 günlük kapanışlar, 48.000 dolar üzeri haftalık kapanışlar görmeden piyasa tamam rahatladı, yükseliş başladı demem arkadaşlar. Ama buralardan hani değerlendirmek isteyenler, ben parça parça alırım, ben cüzdanımı 20'ye böldüm, 30'a böldüm, çok da önemli değil diyen arkadaşlar parça parça alabilirler. Ama ben buralardan hani 42.300, 42.000, ya en azından ilk denemesinde kıracağını sanmıyorum. Yani ilk 42.500 denemesinde burayı gelip de kıracağını sanmıyorum. Burada 4 saatlikte bir tobo görünüşü var. Burada tobo çalışırsa yine işte 43.800'lere falan gider. Hani buralardan bir yerlerden yüksek ihtimalle red yer. Tabi piyasa şimdi şurada çıkan bir mum önümüzde bir yerde karşımıza bir yeşil mum olarak çıkabilir. Bu tabi burada da çıkabilir. Aşağı düştükten sonra iki trend arasında da çıkabilir. Bunu tecrübe edip göreceğiz. Saatlikte de içinde ilerlemiş olduğu bir kanal var. Şu anda kanalın merkezinin, kanalın ortasının altındayız. Kanalın orta kanalını, yani mevcut kanalın orta destek kanalını, direnç kanalını kıramadı ve kıramıyor. Yani deniyor. En son aşağı kırdıktan sonra 6 denedi, 2, 3 kere 6 denedi. Henüz yukarıya denemedi. Genelde fiyat kanalın altını test ettiğinde yukarıyı test etmek ister ama bu orta kanalı bile saatlikte yani kıramıyor. Test edemiyor, test ediyor ama kıramıyor. Yani üst kanala gitmeyi bırak. Hacimler düşük. Yani burada bir yükseliş söz konusu. Fiyat yükselişi söz konusu. Ama hacimlerde bunu göremiyoruz. Yani hacimler gerçekten düşük. Görmüş olduğumuz hacimler, bir hacim yükselişi görmemiz gerekiyor. Yani burada bir hacim yükselişi göremiyoruz. Aksine hacim düşüyor yani. Yavaş yavaş. Fiyat yukarı gittikçe hacim yavaş yavaş, yani burada net görürsünüz. Alçalan hacimler var. Burada kırmızılarda daha da belirgin. Yani şu kırmızılardan çizecek olsam.
Satan hacimler yani burada bir kırmış. Onun dışında daha alçak, daha alçak. Yani bu piyasa 1-2 hafta başında da söylemiştim. Bu piyasa hani 1-2 hafta süründürmeden, özellikle daha önceki videolarda söylediğim gibi buradan tamam bu çıkıyor döndü deyip mal aldırıp bir daha aşağı çakmadan ben gideceğini tahmin etmiyorum. Sabırlı olun, sakin olun, stresli olmayın. Yükseliyor, ben düşüşü kaçırdım, yükselişi kaçırdım. Aşağıda stop oldum, işte daha fazla mal alacaktım falan filan ah vah etmeyin. Yukarılarda yani 48.000 üstü haftalık ya da 43.800 üstü günlük kapattığı zaman alacağınız mal yine yani %100 değil, dün söyledim zaten. %100 değil, %50 kar edin ama kar edin. Yani buradan alıp zarar etmektense %50 kar edin. Fark etmez. %20, %10 kar edin. Hiç fark etmez. Önemli olan zarar etmemek arkadaşlar. Şimdilik düşüncelerim bu kadar. Son kez tekrar edeyim. Günlükte 43.800, ilk olarak 42.500, ikinci olarak 43.800, yani 43.800 direkt olursa çok daha güzel olur. 42.500 ve 43.800 günlükte, haftalıkta 48.000 dolar üzeri kapanış görmemiz gerekiyor bu piyasanın döndüğünü söyleyebilmemiz için. Hani düşüş olarak neresi diyorsanız, düşüş olarak burada çizmiş olduğumuz şu andan itibaren 38.250 desteğine ben bir güncelleme yaptım. Bu desteği 38.250 dolara alacağım. 38.250, 37.000, 36.600, 35.500 ve 34.000 kırmızı çizgiler. Burada gördüğünüz kırmızı fiyatlar benim düştüğünde, yani 38.800 değil tabii, şu an fiyat daha yukarıda olduğu için burada almam. Yani burada bir trendi yükselişi bu kanalın altına ben patlatmasını bekliyorum. Yani gitse bile 42.500, 43.800 üzeri günlük kapanış yapabileceğini ihtimalini vermiyorum. Yaparsa tekrar acil video yaparız ya da günlük videolarımızda konuşuruz ve değerlendiririz. Nereden neyi alabiliriz diye bakarız. Zaten sepet videomuzu yaptık. Sepet videomuzu yaptığımız anda birer kademe satın alım yaptığımızı söyledik. Sepet videomuz şu anda takribi %25 gibi karda arkadaşlar. Tabi bu piyasanın döndüğü senaryoda %25 olan kar %10 zarara da dönüşebilir. Hani bunu dikkate alarak alım satımı yapın lütfen. Sonuç olarak bir kademe aldığımız için sepet videomuzda ya da şu anda fark etmez, bir kademe aldığımız için belirtmiş olduğumuz desteklerimizden parça parça almaya devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımız çok yeni. Bize destek olmak için lütfen, unutuluyor biliyorum, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, panik yok, plan var.